Şimdi SDT uzay sanayicilik tarafında düşen trend hala devam ediyor ama burada biraz da toparlanma emareleri var gibi. Şimdi bizim burada dikkat edeceğimiz seviyeleri ben size söyleyeyim. Hani bu bahsedeceğim seviye bugün ve yarın içinde geçerli bir destek seviyesi olacak. Buranın kırılmaması çok önemli çünkü. Şimdi 189 seviyesi aşağı yönlü SDTTR'de aşağı yönlü hacimler kırılırsa burada hemen hemen 180'lere kadar bir geri çekilmeyle karşılaşma potansiyeli olacaktır. Bakın 200 günlük hareketli ortalamaya doğru hareketini yapıyor. Buradan yaklaştıkça bir satış dalgası gelmiş. Yaklaştıkça bir satıcı gelmiş. O yüzden hareketin gelebilmesi için bizim SDTTR şirketinde özellikle 228 seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Bu seviye kırılmadan baskı devam edecektir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bugün için dikkat edeceğiniz direnç seviyeleri ise SDT tarafında 197 önemli olacak. 197 seviyesi yukarı yönlü kırıldığı takdirde dikkat etmeniz gereken seviye 205 ve devamlı da 212 seviyeleri kritik direnç noktaları. Yani şu bölgeden kurtulabilirse SDTTR ve şuraya yukarı yönlü kırarsa daha da rahatlayacaktır. Yukarı yönlü momentumu alma şansı olacaktır diye toparlayalım. Şimdi bir sürü şirkete bakıyoruz, sürekli inceliyoruz. Hani sosyal medyadan olsun, buradan olsun hepsinin analizini yapmaya çalışıyoruz ama şu an için birçok hisse senedi 200 günlük hareketli ortalamasına çok yakın. Yakın veya oradan satış yemiş. O yüzden bizim endeks tarafında yukarı yönlü hareketin olmasını istiyorsak zaten bu 200 günlük hareketli ortalamanın kırılması önemli olacaktır. Kırılmaları kritik olacaktır. Hani tekniksel anlamda genel bir teknik kısma baktığınızda da buna çok dikkat etmenizi sizlerden rica edeceğim. Bir de artık bilançolar gelmeye başladı. Bilançolar gelmeye başladığından dolayı burada bilançosu hareketler de karşımıza çıkabilir. Birinci çeyreği iyi geçen şirketlerde ama bilançoda benim en çok sevdiğim noktalardan bir tanesi şu. Hani artık enflasyon muhasebesi bilançosu enflasyon muhasebesine göre net bir şekilde ne yaptıkları, ne değiştiklerini göreceğiz. Bu da olumlu bir senaryo çıkarma şansı olabilir.